Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere çok değişik bir tarif yapacağım inşallah. Arap mutfağına ait. Burada 4 bardak ılık sütüm var. Klasik bardaktan 150 milimlik. Bir tatlı kaşığı mayam var. Onu boşalttım. Bir yemek kaşığı şeker. Bir tane yumurta. Vanilya. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Şimdi burada bir bardak irmiğim. Onu boşaltıyorum. Bir bardak sarı un. Ama siz sarı un bulamazsanız yerine irmik kullanabilirsiniz. Sarı un bir çeşit buğday unu. Burada da 2 bardak unum var. Bunları da eleyeceğim. Bir çay kaşığı tuzum var. Bunu da ekledim unun içerisine. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Şimdi sayın takipçilerim, böyle blenderla bunu çekeceğim. Yeterli 2-3 dakika çırptım. Kabartma tozum var. Bunu da eleyerek ekliyorum. Bu tarifte hem maya hem kabartma tozu kullanılıyor. En son kullanıyorum kabartma tozunu. Şöyle kıvamını göstereyim. Bu şekilde kıvamı. Şimdi bunun üzerini kapatıyorum. 15 dakika kadar mayalandıracağım inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumu böyle yarım saatte mayalandırdım. Bu şekilde. Şöyle bir karıştıracağım önce. Havasını almak için. Tarafa alıyorum ve tavamı ocağa koydum, altını açtım. Bir çay bardağı eritilmiş tereyağım var böyle. Bundan bu şekilde tavama alıyorum böyle. Ve hamurumdan bu şekilde tavama 1, 2, tam 3 kepçe. 3 kepçe koydum. Bu şekilde. Orta ateşin bir altında pişiriyorum. Şimdi üzerine tekrar fırçayla böyle yağ gezdiriyor.
Evet, hamurumu bu şekilde çeviriyorum. Şimdi yavaş alıyorum. Şöyle buyurun. Çok güzel. Mutlaka siz de yapın. Bismillah. Ocağımı yavaş aldım. Tekrar tavama yağ ekliyorum biraz. Sayın takipçilerim, Arap pankeklerimiz hazır. Şöyle inanılmaz güzel oldular. Şöyle. Bu Arap mutfağına ait. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bir tane şöyle yumuşacıklar. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Sayın takipçilerim, Araplar bunu bu şekilde sade de yiyorlar, tüketiyorlar. Bu şekilde üzerine bal gezdirip ve üzerine ceviz bu şekilde de tüketiyorlar. Sayın takipçiler, mutlaka siz de bu tarifi deneyin. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir parça sizlere.
Şöyle buyurun. Sizin yerinize ben bunu hakkınızı helal edin, tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz güzel olmuş. Mutlaka bu tarifi deneyin. İsterseniz sade, isterseniz de bu şekilde tüketebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Bana abone olmayı, beğeni yapmayı ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.